Günaydın dostlarım. Bugün 1 Temmuz 2025. Beni yolcu etmeye mi geldin? Görüşmek üzere. Dostlar, çadırımı buraya kurdum. Burası görüyorsunuz Çaytepe diyor. Fındık bahçesi var. Hemen arkamda meyve ağaçları var. Şurada çeşme var. Yukarıda ev var ama kimse yok. Seslendim. İzin isteyecektim ama kimse olmayınca, çeşme de olunca buraya dedim. Saat 6'ya geliyor. Çadırımı kurdum. Güzel bir yer. Şurada deniz manzaram var. Görüyorsunuz. Evet, böyle. Arkadaşlar hepinize Çaka'dan selamlar. Çok güzel bir yerdeyim. Ağaçlar, kuşlar ötüyor. Denizi görüyorsunuz. Burada karavanlar var. Bu Perşembe istikametinde Yason burnunu geçtikten sonra Çaka diye bir yer var. Onu da geçiyorsunuz, hemen solda kalıyor tabii ki. Burası ücretsiz karayollarının tesisi. Bunun yakınlarında, sağında solunda başka yerler var. Ücretli onlar. Ücretlerini de sormadım. Ama burası ücretsiz. Ve ücretsiz olduğunu, neden ücretsiz olduğunu, ve ücretsiz olunca insanların nasıl davrandığını görüyorsunuz. Neden böyle yapıyoruz? Tamam, burayı ücretsiz bir şekilde kullanıyoruz ama bu çöpleri buralara atmaya ne hakkımız var? Yani bu kadar rezillik olmaz yani. Şurada hemen görüyorsunuz, karayolları çöp bidonu da koymuş, çöp bidonları koymuş, konteynerları koymuş. Maalesef memleketimizin değerini bilmiyoruz. Çöpleri görüyorsunuz. Özür dilerim size bu çöpleri gösterdiğim için ayrıca. Evet, tekrar güzelliklerle sonlandırayım. Arkadaşlar denize girdim. Su tam deniz kıvamında. Yani üşümüyorsunuz. Akdeniz'deki gibi de sıcak değil. Şöyle plajı göstereyim size.
Denize girdikten sonra bazı şeyler beni mutlu etti. Onları paylaşmak istiyorum. Denizde canlılar var, gördüm. Hala Karadeniz canlı. Ünye'de girdiğim kampta herhangi bir balık görmemiştim, yengeç görmemiştim. Burada önce şey gördüm, gümüş balıkları gördüm. Sonra küçük mırmır, küçük barbun, tekir gördüm. Sonra çıkarken yengeç gördüm. Şurada da canlı bir yengeç var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Harika. Deniz temiz burada. Ünye'nin önü açık. Açık deniz olduğu için biraz dalga şeydi, bulanıktı su. Ama burada su pırıl pırıl. Eğer motorla bu tarafa gelmek isteyen olursa arkadaşlar, burayı tavsiye ederim size. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Doğada harika. Şöyle nefis, nefis. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Böyle. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şurada ileride itfaiye biriminin can kurtaranları vardı. Baktım toplanıyorlar. Ama görüyorsunuz insanlar hala denizdeler. Orada ellerinde megafon falan vardı. Yani çadırın altındalardı. Burada işte şu ilerideki dubaları geçmemeleri için uyarıyorlardı. Fakat gittim yanlarına toparlanırken abi dedi mesai bitti. Ben de dedim ki artık yarın siz gelene kadar ölmemek lazım. Boğulmamak lazım. Hiçbir şey diyemedi tabii gençler. Toparlanıp gittiler. Evet böyle. Yani her şeyi göstermelik göstermelik yapıyoruz maalesef. Bugün ayın 10'u. Yemeğim bu. Karpuz, salata, yoğurt, tavuk ekmeği görüyorsunuz zaten. Evet, günaydın dostlarım. Bugün ayın 11'i Temmuz. Çaka'dayım ve dostlarla beraberiz. Komşular, benim çadır burada. Onların mobil karavanı arkada. Zeynep Hanım.
Merhaba.
Kendisi Karadenizli. Bu arkadaşlar Yaşar Bey de Karadenizli. Mehmet Bey de Karadenizli. Kendileri Hopa'ya Kocaeli'densiniz.
Kocaeli Gölcük'ten
Şeye kadar,
Gürcistan'a kadar.
Gürcistan'a girip girmemekte daha karar vermediler. <laughs> Umarım kendileriyle güzel bir arkadaşlık yaptık burada. Umarım tekrar karşılaşırız.
İnşallah.
Sağlıkla, mutlulukla güzel yolculuklar diliyorum sizlere.
Hocam.
Hoşça kalın.
Yine beraber bir kamp yapmak niyetiyle çıkalım yollara.
İnşallah.
İnşallah.